İşte geldi.
Hey gözün aydın Reyhan. Artık hayırlısıyla gelinimiz oluyorsun. <laughs>
Ay inanamıyorum, inanamıyorum. Ama bu sefer nikah masasına oturmadan önce kesinlikle Mazhar Bey'e soracağım.
Neyi soracaksın Reyhancığım?
Eğer yine benimle evlenmekten son anda vazgeçeceksen boşuna hiç oturmayayım diye soracağım. Çünkü şimdiye kadar kiraladığım gelinlik paralarıyla gelinlikçi dükkanı açardım vallahi.
Haklısın kızım, çok haklısın. Ama bu sefer inşallah mutlaka olacak.
Evet, mutlaka olacak.
Ah, kızım bu ne böyle?
Ay çay demlerken demliğe su koymayı unutmuşum. <laughs> Heyecandan işte. <laughs>
Salak!
Mazhar'a bulaşan salaklığı nasıl düzeltebilirim acaba? Gözüm abla, senin kitabında bu konuyla ilgili bir bilgi var mı? Bir baksana.
Bir bakalım Ruhsar'cığım.
Nerede böyle manyak şeyler var? Gelip Mazhar'ımı buluyor.
Salaklığın düzeltilmesi, salaklığın düzeltilmesi, düzeltilmesi... Yok. Maalesef Ruhsar'cığım, salaklığın düzeltilmesi diye bir şey yok.
Aman be Mazhar be. Nereden gidip bu kazayı yaptın? İnsanın kazayla salak olması kadar saçma bir şey de var mı acaba?
Ne güzel ne güzel. Bir sürü şampuan var. Bilidar. Bilidar şampuanından biraz elinize döküyorsunuz. Şampuanı <laughs> kafanıza sürüyorsunuz. Böyle. Sonra kovadan su alıp <laughs> kafanıza döküyorsunuz. <laughs> Ah, ah, gözüm yandı, gözüm yandı. Ah, yandı, gözüm yandı. <laughs> Gözüm yandı.
Ay ay, abim yine gözlerini kapatmadan şampuanla başını yıkadı.
Ay Mazhar Bey de amma salakmış yani. Bu sabahtan beri 8. gözünü yakışı.
Sus bakayım, çok ayıp. İnsan müstakbel kocasına salak der mi hiç? Aa, duymayacağım bir daha. Ay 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 ay, ay bu da ne?
Abimin yeni taktırdığı kapı zili. Fenerbahçe'nin durumuna sinirlendiği için kanarya sesli zili çıkartıp tavuk sesli zili taktırmış.
Neyse neyse tamam, kapıya ben bakarım. Tövbe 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 tövbe.
Merhaba Menkıbe Hanımcığım.
Merhaba Gazanfer Beyciğim, hoş geldiniz efendim.
Mazhar oğluma geçmiş olsuna geldim.
Aha, eksik olmayın efendim.
Tabii bu arada elimde boş gelmedim. Mazhar'ın kan grubu olan RH negatif kan grubundan birkaç torba buldum. Kaptığım gibi buraya getirdim. Ne olur ne olmaz bakarsınız ileride lazım olur. Bir kenarda bulunsun. <laughs>
Aman aman Gazanfer Beyciğim, ağzınızı hayra açın. Allah muhtaç etmesin.
Gene de siz buzluğa koyun dursun. Allah kahretsin, plastikmiş.
Aha, böyle yaşlı kadın gibi oldum, anneme benzedim. Evlen Mazhar, evlen. <laughs> Gazanfer Baba hoş geldin.
Ha, hoş bulduk Mazhar evladım. Maşallah seni çok iyi gördüm.
Gazanfer Baba, sana bir şey soracağım.
Evet.
Sen bir reklamdan nasıl etkilenip şampuan alırsın?
<clears throat> Bilmem, ben hiçbir reklamdan etkilenip şampuan almam. Ancak beleş verirlerse alırım.
O halde benim bu reklamı böyle hazırlamamam lazımmış. <laughs> Beni daha, beni daha bedava şampuan. Şampuana para vermek yok. Alıyorsunuz, yıkıyorsunuz, para vermeden çıkıyorsunuz. <laughs> Ne güzel yaptım reklamı ya. <laughs>
Ay, hiç olmazsa aşağı inip Mazhar'ın yaptığı salaklıkları engellesem bari. Ama gidemiyorum ki, bir damla bile yağmur yok.
Ah, Karadeniz bölgesinin üzerinde yağmur bulutları dolaşıyor Ruhsar'cığım. Bekle canım, her an yağmur yağabilir.
İnşallah.
Belidar şampuanıyla kayıklarınızı çok güzel bir şekilde yüzdürebilirsiniz.
Biz nikah için alışverişe çıkıyoruz.
<laughs>
Hadi akşama görüşürüz.
Nikah alışverişi yaparken bana da bir şeyler almayı unutmayın. Mesela nikah cüzdanı alın, kredi kartlarımı koyarım anne.
Tamam iyi. Tövbe tövbe. Bulursak alırız.
Ay ayıptır söylemesi, bu Mazhar Bey'de biraz salaklık mı var ne? Benim bildiğim nikah cüzdanının içine kredi kartı değil, nikahta takılan paralar konulur.
Neyse Reyhancığım, neyse, bunu yolda konuşuruz. Hadi, hadi, hadi.
Belidar. Aa, hoş geldin Mazhar abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geldim. <laughs>
Yuvana hoş geldin kanka.
Geçmiş olsun Mazhar.
Geçmiş olsun Mazhar.
Geçti geçti, merak etmeyin. <laughs>
Geçtiğine göre şampuan reklamını da hazırlamışsındır herhalde.
Hem de ne biçim hazırladım. Okuyunca bu iş yerinin tavanı neden yüksek değil diyeceksiniz. Çünkü kafanız tavana vuracak ya. <laughs>
Bu kadar iddialısın ha kanka.
Neyse bir okuyalım bakalım. Belidar şampuanlarıyla saçlarınız koyun tüyü gibi yumuşacık olur. Belidar şampuanları saçlarınızı şam tatlı gibi yapar. Belidar şampuanlarını kullanmayanların Allah cezasını verecek. İmza İbrahim Tatlıses. Neremi neremi? Şampuanlı şampuanlı. İmza Banu Alkan. Bunları sen mi yazdın?
Harold yani. Başka kim yazabilir? <laughs>
Ulan bu ne rezalet? Bunu sen yazmış olamazsın. Bunu ancak zeka yaşı 3 olan bir reklamcı yazmış olabilir.
Ama vallahi billahi ben yazdım Önder Bey.
Bana bak, bunu şaka olarak kabul ediyorum. Bu işi yarım saat içinde düzelteceksin. Yoksa sana faşist muamelesi yaparım, haberin olsun.
Kanka ya böyle şakalar yapma bu adama. Vallahi hiç şakası olmaz, kovar seni.
Şaka maka yapmıyorum ben, yazdığım bunlar. Hem nesi varmış? Güzel değil mi yani? <laughs>
İnanamıyorum kanka. Hem de senin gibi iyi bir reklamcı.
İyi günler, ben Önder Bey'le görüşecektim. Randevum vardı.
Aa, ıslatılmayı seven adam.
Kim geldi diyelim efendim?
Feridun Belidar, Belidar şampuanlarının sahibi.
Bir saniye. Önder Bey, Belidar şampuanlarının sahibi Feridun Belidar Bey geldi. Tamam.
Acaba şimdi mi ıslatsam? <laughs>
Buyurun, Önder Bey sizi bekliyor. Sağdaki ikinci oda.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Oo Feridun Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Önder Bey, hoş bulduk.
Ben de şimdi tam sizin şampuanın piyasa tanıtım işini çalışıyordum.
Ya yalnız Önder Bey fazla vaktim yok.
Buyurun.
Yaptığınız çalışmalar hakkında kısaca bilgi alıp hemen kaçacağım.
Ha öyle mi? Hay Allah. Hemen şey yapalım. Mazhar Bey, hemen odama gelir misiniz lütfen? <laughs> Efendim tanıştırayım. Ajansımızın en acar reklamcısı Mazhar Bey. Bu bey de Belidar şampuanlarının sahibi Feridun Bey.
Memnun oldum.
Aa, sulanmayı seven Feridun ha. <laughs>
Pardon, bir şey mi dediniz?
Aa, <laughs> yok bir şey. Memnun oldum dedim de.
Mazhar Bey, eğer hazırsanız Feridun Bey'e şampuan için hazırladığınız tanıtımı okuyalım.
Tabii ki hazırım. Hemen okuyorum. <laughs> Belidar şampuanlarıyla saçlarınız coştukça coşacak. Pırasa gibi uzayacak. <laughs> Belidar şampuanlarıyla sadece saçlarınızı değil, kaşlarınızı, kirpiklerinizi ve göğüs kıllarınızı da yıkayabilirsiniz. <laughs>
Bu ne demek oluyor Önder Bey? Bu bir şaka mı?
Evet, biraz marjinal kaçmış gibi ama merak etmeyin, ben derhal hallederim efendim.
Bakın bir de şunu dinleyin. Belidar şampuanı kafanızda alışkanlık yapacak. Kafanız kudurmuştan beter olacak. Belidarsız duramayacak. <laughs>
Çüş! Oha! Ya öyle görüyorum ki bu reklam işini size vermekle çok büyük bir hata yapmışım.
Sakin olun efendim. İnanın bu işle bizzat ben ilgileneceğim. Bize bir şans verin yeter. Pişman olmayacaksınız.
Ha, Feridun Bey'i kafaya alıp neşelendirmenin yolu ıslatmak olduğuna göre hemen onu ıslatmalıyım. Böylece durumu lehime çevirebilirim. <laughs> Evet, su tabancamız görev başına. <laughs>
Mazhar oğlum deli misin? <laughs>
Feridun, al sana Feridun.
Nasıl? Güzel değil mi? Güzel. Hoşunuza gitti mi? Gitti, gitti.
Daha fazla dayanamayacağım. Allah cezanızı versin. 100 tane şampuanım olsa reklamını yapmanız için birini bile size vermem. Manyak herifler. Suç bende ki buraya geldim zaten.
Mazhar defol. Seni bu iş yerinin 100 metre bile yakınında görmek istemiyorum. Salak herif.
Ama Önder Bey.
Defol!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El